Sizlerle Among Us oynuyoruz. Ve ben Greenmate'im. Yani köylüyüm. Ben neden köylüyüm? Köylü olmak istemiyorum. Video Among Us oynadığım için kısa olabilir. Çünkü ben Among Us'a girdiğimde pek fazla kişi girmiyor açıkçası. O yüzden bu video kısa olursa çok özür dilerim. Sebebini söyledim. İnşallah yani bana kızmamışsınızdır diye düşünüyorum. Kızmadınız değil mi ya? <clears throat> Yani görev görevi. Burada ne yapacağımı anlamadım. Ne oldu ben anlamadım. Biri raporta basmış. Birkaç kişi ölmüş. 3 kişi hatta. Bence o kişi. Çünkü bu kişi diyorum ben. Çünkü o kişi birini öldürüp kaçmış olabilir. Bir de birine suç attığını görürsem bir sürü kişi ona oy verdi. Bence o imposter. Bir imposter varmış. Imposter olmadığına göre bence kırmızılı imposter. Çünkü en az oyu o oldu. Yani pek kimin imposter olduğundan pek bilgim yok şu an. Ama imposter alamadığımız için, yani bir köylü attığımız için üzüldüm. Açıkçası yani. Sesim biraz kısık gelebilir. Neden de ben de anlamadım. Bugün ben biraz kısık sesle konuşuyorum ya. Belki heyecandan olabilir. Çünkü yani bugün benim annemin doğum günü. Heyecandan neden olmasın ki yani. Heyecanlıyım. Ya heyecandan olabilir bence. Burası soğuk bir yer gibi gözüküyor. Elektrik odası. Buradan çıkalım. Burada görev göremedim. Şu yolu takip edelim bakalım. Burayı 100 kere girdim, 100 kere çıktım ya. Sinir oldum.
Görev bulamıyorum. Görev, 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 görev. Buraya da bakalım. Aynı yere 100 kere giriyorum, 100 kere çıkıyorum arkadaş ya. Sinir oldum şu an. Buraya da girdim. Buraya da girmişim. Burada bazen kenarlarda, köşelerde görevler olabiliyor ama yapmışlar. Bir görev buldum hele şükür. Bu görev de en zor görevlerden ya. Yapılması kolay. Tamam, ben labirent yaparım da yapılmıyor işte. Gelmiyor ki şu şey. Beni öldürdü. Allah senin. Ben de burada hala görevimi yapmaya çalışacağım. Kimin impostor olduğunu bildiğime göre görevi yapamıyorum. Çünkü ölüyüm. Şu görevi yapmaya çalışacağım ama bu görev de yapılmıyor ki. Şunu da vermeye çalışsam. Üf ya. Şu kişi su anneme ne anime nera? Anima nera? Ya. Anima nera, anima nera? Uf, anima nera? Beni öldür anima nera? Reddedesem yazamıyorum ki ya. Anima nera? Anima nera? Üf ya. Kaybettik arkadaşlar maçımızı. Seni gel de animanera seni. Pet. Ben böyle nane olmayı seviyorum. Naneyim. İnşallah bu sefer impostor ben olurum da şu animanera'ya gününü gösteririm diye umut ediyorum. Ama maçta atınca videoyu bitireceğim gibi gözüküyor. Çünkü bir maçımız 5 dakika 6 dakika falan sürdü. Sanırım gelmeyecekler. Biraz bekleyelim.
Üstündeki şeye bakar mısın? Çok tatlı. Ben onu bulacağım ama giymeyeceğim. Şey çok tatlı ama nerede yani? Skin. Game. Herhalde o paralı aldı, bilmiyorum. Oyunumuz başlıyor. Yine Crewmate oldum. Annem telefon çaldı. Poco yazıyor burada. Ama yanlış yazmış. Poco olmalı. Poco diyor yazıyor. Poco diyor okunuyor. Bizim Poco'yu kastediyorsa Brawl Stars'taki Poco'yu. Among Us'la Brawl Stars'ı mı birleştirdin oğlum? Orada görev yok. Orada bir yeri izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Among Us nasıl oynanır diye size öğretilen bir video çekmek isterim. O videoyu da inşallah çok yakın zamanda videoya yani YouTube'a yüklerim. Bu arada arkadaşlar yeni yüklediğim videomu da minişler ev hayatına da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu videoya da abone olup like atmayı, abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız ben çok sevinirim. Doğrusu ben Anima Nera'dan şüpheleniyorum. Çünkü Anima Nera az önceki maçımızda şeydi, imposter'dı. Imposter. Sıfır imposter Rain. Victory. Anima Nera değilmiş. 4 kişiyle gireceğiz. 5 kişiyle. İnşallah imposter olurum. Yine Crewmate oldum. İnşallah bunun çok çabuk bitmesini bekliyorum çünkü yani videoyu kapatmayı unuttum. Benim saf kafama ben ya. Öldüm. Who is the imposter? Imposter kim? Ya. <laughs> Evet, be the boy, be the boy, be the boss.
West the Imposter. Sıfır Imposter. Victory. Ama ölmüş şekilde Victory. Arkadaşlar, ben videoyu burada bir kapatıyorum. Leave game diyelim. Çıkalım. Black diyelim. Arkadaşlar, herkese görüşürüz diyorum. Videoyu burada kapatıyorum.